Merhabalar, Güneş ve Ay'dan sonra gökyüzündeki en parlak nesne olan Venüs'ü haydi birlikte tanıyalım. Çevresini ve yapısını incelemek amacıyla şimdiye dek çok fazla sayıda uzay aracı Venüs'e gönderilmiştir. Geçmişte de hakkında birçok veri toplanan ve hala gizemini koruyan inanılmaz derecede sıcak bir gezegendir. Venüs'ü bilim adamları günümüzde hala araştırıyorlar. Venüs, Güneş sistemi içerisinde ikinci sırada ve Merkür ile Dünya arasında yer almaktadır. Gökyüzünde çıplak gözle görülebilir ve parlak bir mücevher gibi göründüğü için adını Roma mitolojisinde aşk ve güzellik tanrıçası olan Venüs'ten almıştır. bin altı yüz on yılında Venüs'ü bir teleskop yardımıyla inceleyen ilk insan Galileo'dur. İlkel bir teleskop olmasına rağmen Venüs'ün ay gibi fazları olduğunu gözlemleyebilmiştir. İlk defa dört Aralık bin altı yüz otuz dokuz senesinde Venüs'ün Güneş'in önünden geçtiği gözlemlendi ve astronomların Venüs'ün bir atmosfere sahip olduğunu keşfetmelerini sağladı. Ayrıca Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin doğru bir şekilde hesaplanmasına yardımcı oldu. Venüs'ün Güneş önünden geçişi en son iki bin on iki yılında oldu ve bundan sonraki geçişin on bir Aralık iki bin yüz on yedi senesinde gerçekleşeceği tahmin ediliyor. bin dokuz yüz altmış iki yılında gezegeni ilk ziyaret eden uzay aracı NASA Mariner iki aracıydı. Avrupa Uzay Ajansı iki bin altı yılında Venüs'e Venüs Express uzay aracını ulaştırdı. Venüs diğer birçok gezegenin aksine kendi etrafında ters bir şekilde, yani doğudan batıya doğru döner. Yön değişikliğinin sebebinin bir asteroid ya da farklı bir gök cismiyle yaşanan bir çarpışma olabileceği düşünülüyor. Venüs'te Güneş bize göre batıdan doğuyor ve doğudan batıyor. Venüs'ün Güneş etrafında bir tam turu iki yüz yirmi beş dünya günü yapmaktadır. Yani dünyadaki iki yüz yirmi beş gün Venüs'te bir yıla denk gelmektedir. Kendi etrafında çok yavaş döner. Güneş etrafında iki yüz yirmi beş günde dönerken kendi etrafında iki yüz kırk üç günde dönmektedir. Yani Güneş etrafındaki dönüşü kendi ekseni etrafındaki dönüşünden daha hızlıdır. Bir gün bir yıldan daha uzun sürmektedir.
Venüs, Güneş sisteminin en sıcak gezegenidir. Güneş'e en yakın gezegen olmasa da yoğun atmosferi nedeniyle ısı gezegen içinde hapsolur ve sıcaklık dört yüz altmış yedi santigrat dereceye kadar ulaşmaktadır. Bu nedenle astronomların gönderdiği sondalar yüzeyde sadece birkaç saat dayanabilmektedir. Ayrıca atmosferinin yüzde doksan altı nokta beşi karbondioksittir. Bulutlar sera etkisi yaratmakta ve Güneş sisteminin en sıcak gezegeni olmasına neden olmaktadır. Yüzeyi oldukça kurudur. Yüzeyinde sıvı halde su yoktur. Nedeni ise aşırı sıcaklıkların suyun buharlaşmasına sebep olmasıdır. Gezegen Dünya ile hemen hemen aynı boyutlarda ve aynı kütlededir. Bundan dolayı fiziksel olarak Dünya'nın ikizi olarak bilinir. Venüs, Dünya'dan biraz daha hafif, çap bakımından ise Venüs ile Dünya arasında yalnızca birkaç kilometre fark vardır. Ancak bu iki gezegenin atmosferleri birbirinden tamamen farklıdır. Bilim insanları Venüs'ü altmış yıl öncesine kadar tropik bir cennet olarak hayal etmekteydi. Uzun yıllar boyunca iki farklı gök cismi sanıldı ve iki farklı isim verildi. Güneş doğmadan önce ve güneş battıktan sonra gözlemlenebiliyordu. Bu sebeple hala sabah yıldızı ve akşam yıldızı olarak anılıyor. Sonrasında ise Pisagor sayesinde bu iki cismin aslında aynı gök cismi olduğu anlaşıldı. Çıplak gözle görülüyor olmasına rağmen yüzeyinin incelenmesi mümkün değildir. Bunun nedeni de çok yoğun bir atmosfere sahip olmasıdır. Dünyaya yörünge olarak en yakın olan gezegendir. bin dokuz yüz altmış bir ile bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında gezegene gönderilen yirmi bir uzay aracından on dördü başarısız olmuştur. Toplamda ise kırktan fazla uzay aracı inceleme için gezegene gönderilmiştir. Dünya ile aynı boyutlarda olmasına karşın yüzey basıncı Dünya'dan doksan iki kat daha güçlüdür. Gezegendeki bu yoğun baskı herhangi bir uzay aracının yüzeyde kalmasına izin vermez. Güneşten gelen bir ışığın Venüs'e ulaşması altı dakika sürmektedir. Aynı zamanda Güneş sistemindeki diğer gezegenlere oranla en dairesel şekil ve yörünge Venüs'te bulunmaktadır. Sadece üç derecelik eksen eğikliğine sahiptir ve gezegende herhangi bir mevsim oluşmaz. Sıcaklık değişimi gezegenin yavaş dönüşünden dolayı gece ve gündüz arasında minimum seviyededir. Gezegenin dağları, vadileri ve yüzlerce volkanı bulunmaktadır. Bu özelliğiyle Güneş sistemindeki en çok volkana sahip olan gezegendir. Yüzeyinde binden fazla aktif volkan bulunuyor. Venüs'ün en yüksek dağı neredeyse Everest ile aynı yüksekliğe sahip olan Maxwell Montes Dağı'dır. Herhangi bir uydu veya halkaya sahip değildir.
Yavaş dönüyor olması sebebiyle manyetik alanı Dünya'dan çok daha zayıftır. Günün en uzun sürdüğü gezegen olarak bilinirken sıcaklık değişimi gezegenin yavaş dönüşü nedeniyle gece ve gündüz arasında minimum seviyededir. Gezegendeki rüzgarlar kasırgadan bile daha hızlıdır ve hızı yedi yüz yirmi beş kilometreye kadar çıkabilmekte ve uzay araçlarının çalışmasına izin vermemektedir. Ayrıca Venüs Dünya'dan daha yaşlı bir gezegendir. Yüzeyinin tahmini yaşı üç yüz ila dört yüz milyon yıldır. Dünya'nın ise yüz milyon civarında olduğu tahmin ediliyor. Venüs, Merkür'den sonra Güneş'e en yakın gezegendir. Venüs'ün yüzeyi hakkındaki bilgilerin çoğu Amerika ve Sovyet uzay araçlarından elde edilen radar görüntüleridir. Yüzeyinin yaklaşık yüzde altmış beşi düz ve pürüzsüz düzlüklerden, yüzde otuz beşi ise dağlık bölgelerden oluşmaktadır. Videomun sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.